Gameland'dan herkese merhaba. Ben Emir.
Ben Furkan.
Ben Can.
Tamam. Dur ilk önce ben
Lan abi ya başlamasaydın.
sekiz çank alayım. Tamam başla. Şimdi ne yapıyoruz? The, The Dropper oynuyoruz.
Ay, dur drop var.
Evet. The Dropper.
Hemen.
Bu ne? Bu ne? İngilizcesi olan okusun. Ben hiç bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Hadi gidelim.
Burası burası kurallar galiba.
Bir şey bir şey diyor. Diyor ki Dropper iki diyor.
Ben okuyayım şurayı.
Newton versus Darwin.
Ya tamam gel direkt başlayalım gel gel.
Ya boş ver. Ona bas.
Aynen. Bu ne?
üç iki üç iki bir. Tamam başla.
Üç.
Lag.
Düşüyor.
Lag girdi.
Lak değil de şey.
Aynen. Aynen. Aa, kim game mode oldu? Ha?
Evet, lag lag. Hah, bir.
Oha.
Bir.
Dur.
Oha. Lan ne oldu?
Dur lan, ne oluyor? Dur.
Ben boşluktayım.
<laughs>
Videoyu durduruyorum. Düzelince geliyoruz. Evet geldik arkadaşlar.
Bastım.
Evet, daha demin büyük bir fail yedik ve level birden can başladı direkt. Gel gel. Basıyorum.
Ben dur çankı indireceğim.
Bas.
Çok çank. He. İlkten başlıyoruz o zaman.
Ben bastım. Aynen aynen.
Bastım. Can gitti.
Ben de bas.
Ne diyor?
Level bir. Bas.
Bastım. Can gitti.
Aynen can gitti.
Boş ver.
Neyse.
Gelir o.
Gelirse gelir.
İniyoruz lan.
Allah!
Öldüm.
Al. Ben, ben ölmedim. Ha ben de öldüm. Lag var. Ne yapacağız bunda?
Dur, aşağı inmeye çalışıyoruz da. Dur şurada dursak.
Kanka hadi. Suya düşeceğiz galiba. Şurada su. Ana ortada su var. Ortada su var.
He.
Ha girdim. Yaptım. Yaptım. Ya ah be. Sonuncu da öldüm.
Dur ben de. Atlıyorum. Oluyor.
Allah. Bak tam ortada.
Olmadı.
Ha ben de öldüm.
Ya.
Kanka bak. Tam ortada var. Bak, tam orta.
sekiz geçe mi başladık ki? Olsun bir yirmi geçe falan, yirmi yirmi beş.
Orta. Hayır. Abi yine öldüm.
Olmadı.
Ben de. Abi bana lag giriyor. Düşüyorum. iki saniye sonra ölüyorum.
Atlıyorum. Atlıyorum.
Burada adamlar parkur yapmış. O. Ah, ah, hadi.
Ay. Yuh.
Allah. Ah. Abi ben daha
Biz yirmi kez de yaparız.
e, aynen. Da burada adamlar parkur koymuş. Allah. Git.
Ah be.
Abi ya son blok. Son blokla.
O zaman tam şurada dursak.
O ne alaka lan? Onunla alakası yok.
Oğlum bazen alakası var.
Al.
Ah be.
Al.
Bir blok.
<laughs> Aynen aynen gördüm seni. Hadi hadi at.
Dur da şurada dur.
Burada duruyor.
Bak burada dur, belki olur.
Aa, aa, aa. Ya abi ya.
Olmuyor. Dur. O zaman o bloğun şuralarında dur. Bak ta şura, ta bura, bura.
Şurasında. Tamam. Aa, aa, F beşte oynadım.
Ya olmuyor ya.
Abi yapacağım yapacağım ben bunu.
Zaten yirmi F P S alıyorum. Almadan önce. Tam burada.
Aa, aa, of.
Ne oluyor lan? Görmedim.
O ben de görmedim. <laughs> Hiçbir şey görmedim.
on fail yedik ha. Fail yiyoruz.
Acayip onda on. Bu sefer yapacağım. Hop hop.
Hadi. Uf çok gittim.
Hop. Abi bir blok ya. Hadi biz yani video sırf bundan ibaret olacak böyle giderse.
Arkadaş. on bölüm var galiba. Biz bu yirmi bölümde bitiririz seriyi. Yani on bölümse yirmi bölümde bitiririz.
Aa, <laughs> aynen.
Her bölümde yarım yerini yaparız.
Aynen öyle.
Ta şurada da.
Allah git. Ay abi ya bir hep bir blok.
Lag girdi galiba. He, seni içmişti.
Ay, ay, bas. Allah. Bu sefer yapacağım.
Ay giriyorum.
Girdim. Girdim. Hayır.
<laughs>
Giremedim. <laughs>
Girdim. Girdim. Giremedim.
Hadi bu sefer olacak.
Allah. Aşağısında mı bir tane daha var? Bir de Dropper bir oynarız galiba.
Aynen. Bayağı uzun. Bayağı uzun. Bayağı.
Ama biz bunu geçemiyorsak.
Abi abi git yine.
Adam işsiz, acayip işsiz ama.
Ha, çok saçma.
Ya World Edit ya da işsiz. Acayip işsiz.
Wow, bunlar işsiz olsan ne ya da? Şu an
Adama bak. Ben bunu yapmaya üşenirim.
biz üşenmeyiz yani. Biz hemen ben yaparım oğlum. Aa, şunun üstüne çıkmamız lazım bence. Allah.
Lo. Çok kötü kasıyor ya.
Geçmedi.
Bir arkadan videoyu yüklüyorum ya bir de. Bir de server bende.
Her şey sende. Server bende olsun dedim ben sana. Aa girdim. Giremedim.
Sen de değmiyor ama. Bir dahakine, bir dahaki videoda deneriz o zaman sana.
Abi gireceğim ben. Yok. Aha, ol. Ol. Uf ucundan.
Ya kaç dakika oldu bilmiyorum ama bayağı.
Ay. Frapsa çekiyorsun değil mi?
Şuralarda dur. Ne? Ya bir blokla.
Of kaç Frapsa çek. Abi bir blok.
Tepesinde durayım lan.
Bir blok.
Tepesinde dur.
Şunu atla.
Aa atlayamadım.
Aa.
Aa tam tam. Geçemedim. Aa öldüm sonra geçtim.
Ay ya.
Videoda görsün.
Game mode'la geç.
Bak hemen, hemen üstüne geç. Aa geçemedim ben. Olsun. Gidiyorum. Dur.
Geç geçmedim.
Ben az bir şey chunk indireyim ya. Çok kötü. Dört chunk yeter.
O zaman sekiz tane.
Bir de dur.
Oha.
Video setting. Chunk.
Hadi ya çabuk hızlı.
Tamam. Çok hızlı olma.
Of ben de
Aa düştüm, gene olmayacak. Gene olmayacak.
Aa geçtim.
Bunun üstüne çıkınca hiç olmuyor.
Öldükten sonra geçtim ya. Bak çok hızlı olacağım.
Sonra ben de.
Aa geçtim üstüne, üstüne geçtim.
Şunun üstüne
Aa üstü üstü yanlış.
<laughs> üstü daha beter. <laughs>
Aynen. O zaman
Abi nereye gideceğiz? Şunu Allah pirma. Pirza, pirza, pu. Abi çok saçma bir yerde spamlandım var ya. Ya böyle böyle giderse biz hiç yapamayacağız var ya.
aynen abi çok kötü oluyor.
Bir bölüm boyunca bir level falan.
Yok bir bölümü bir bölümü iki bir bölümü iki bölümde geçeriz.
<laughs> Bir bölüm iki bölüm iyiymiş.
<laughs> Hani al boş ver. Yok.
Geçmedim. Bak ölüyorum ama bak ilk düştüğümde ölmüyorum sonra
Bunun videosunu izlerken daha kolaydı.
<laughs> aynen ha.
Harbi çok kolaydı. Ben de yaparım falan dedim.
Abi geçtim. Geçmedim. Ay biri geçtim, iki geçtim.
Lan adamlar beşinci beşinci bölümde otuz fail yiyor. Biz ilk bölümde otuz fail.
Bir.
Ya
Bir ve iki. Ve
sonsuzluğu. Hadi hadi.
game.
Game Mode ikiye alalım ya. Yanlışlıkla kırarız. Ben Game Mode ikiye alıyorum. Hem seni hem benim.
Evet. Onu da kendisi aldı galiba. Çünkü ışınlanırken şey yaptı beni.
Bilmem boş ver.
Ve modunuz güncellendi dedi bana. Ya al işte al.
Bu ne ya?
Belki böyle git böyle giderse videoyu tekrar alacağız yani bence.
Ya da bir ilkini, birincisini indirelim. Böyle olursa. Hadi.
Oğlum bak son deneyiş tamam mı kanka? Yoksa video tekrarlanıyor hadi.
Ben çok uzağa gittim olmadı. Ya da şu pressure plate'in üstüne.
Yapıyorum. Yap. Yap. Ve yaptım. Yaptım kanka son yaptım.
Yaptı yaptı adam.
Adam king. Ya ya elmas.
Yaptın. E.
E ha geri dönüyorum. Gel. Yaptım. Evet. Ulan.
Ay bakayım yandı tamam. Videoyu kurtardın. Bak.
Bak bir diye burada tamam. Şimdi level iki.
Bakayım. Ben göremiyorum.
Oh.
İkiyi oynuyorum, tıklıyorum.
Bak. Aynen tıkla. Lag. Lag.
O o o direkt iniyor bu. O o.
Of.
O kolaymış bu.
Oy.
Atla atla.
Ko kolay evet. Aa bitti lan.
Dur sakın kırmızıya atlama. Buna tıkla. Öbürkü kırmızı şey.
Hayır, asıl şimdi başlıyor, başlıyormuş diyeceğim.
Aynen. Abi ben de kolay diye sevindim. Şöyle zıpla. Uh uh uh.
Ha ben bunu biliyorum. Şey su var en sonunda.
Aynen. Videoda kolay ama.
Aa, aa düştü.
A, a, a. Şimdi her köşede su olduğuna göre buradan bir atlarsak.
otuz dört fail sen otuz.
Uh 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 uh.
Koş koş abi oha lag oldu. Oha yuh.
Uh.
Başlıyor. Yapacağım lan.
Aynen. Bu kolay ya.
Bu sefer yaptım.
Kolaya gidiyor. Aa.
Tamam.
Ula. At.
Ne yapıyorsun?
Uuu, nerede öldüm?
Abi ben, ben çok saçma yerde. Ben çok saçma yerde.
Bu arada arkadaşlar intro yaptık. Çalıntı mı olsun? Aa, atladım atladım.
Ya abi bana bak.
Bir blokla.
Atladım ben. Yaptım yaptım. Tabii her zamanki gibi ben yapıyorum yani. Hep ben yapıyorum.
Dur geliyorum ben de.
Buradan.
Ben de geliyorum. Ben de. Öldüm.
Buradan diyor. Evet. Ok, okları takip ediyor o zaman.
Gel. He, şurada araba.
Bir var.
Maviye tıkla bakayım. Allah belanı versin.
Ha bunu biliyorum ben, bunu biliyorum.
He, iki yapılmış yapılmış iki yapılmış olarak gösteriyor. Üçüncü bölüm yapalım o zaman.
Kanka ben... Oğlum nasıl yapılmış?
Yapılmış.
Dia'yı almamış. Oğlum iyi misin?
Bilmiyorum.
Diamond'ı almadı.
Tamam bir daha geri döneriz, dur.
Diamond'ı almadı. Ben level ikiye girdim.
Ben giremedim. O zaman T P'leyim.
Tamam.
Çök, İnşallah çökmez.
Abi ya seviye yine çok çıkıyoruz.
Biz gene durduralım mı ki?
Aynen dur dur kanka.
Durduruyorum. Evet geldik arkadaşlar. Tekrar yaptık. Game mode'suz bakın. Gene yaptı gene. Türk Legend. Furkan işte. Ses geliyor mu? Furkan. Furkan. Durun.
Geldi mi sesim?
Geliyor geliyor tamam. Gel.
Videoyu durdurdun mu? Ne yaptın?
Başlattım başlattım.
Ha tamam.
Açıyorum.
Hadi bak şuna basarsan sonra zıplayacağım.
Bastım.
Chest nerede acaba?
Ben ışınlanmadım.
Oğlum sen siyaha basacaksın, zıplama desteği gelecek. Sonra zıplayacaksın. Aa, öldüm.
U u u u.
Kanka şey orada chest arayacaksın işte.
Aa, öleceğim öleceğim ben öleceğim.
Burada doğuyorsun, sorun yok. Oo. Lan chest nerede? Gördüm chest'i.
Bilmem de.
Chest'i gördüm, chest'i gördüm. Ha öldüm. Chest'i gördüm, chest şurada. O. De...
Bu nedir ya?
Oğlum her şeyi ben yapıyorum. Chest gibi. Her şeyi ben yapıyorum.
Ben yapacağım.
Videoyu da ben çekiyorum.
Ya nerede olduğumu bilmiyorum ki.
Oğlum bak şu sarı yerde. Sarı yer.
Atlıyorum ben, ölüyorum ya.
Oo. Ha ben yine. Nasıl neredeydi ya, ben unuttum.
Anne her yerde sarı var. Aha dur.
Bir yerdeydi ama. Şu şu bak şu sarı. Bak şimdi yapacağım. Ama çok zamansız zıplıyor ya.
üç saniye var hadi. Öldüm.
Oo yaptım. Yaptım yaptım tamam ben.
Her şeyi sen yapıyorsun.
Yine ben yaptım, yine ben yaptım onu. Tamam geri dön, maviye bas.
Aldın mı diyorum?
Evet koydum şeye chest.
Ee, yirmi iki geçiyor.
Bir dakika şu diyaları al da e, şey görsünler.
Aynen at.
Al bak. Sen sen şu Ender chest'ine koyacaksın onları.
Tamam ver.
Al. Neredesin? Al. Bir, iki.
O zaman bu videoyu burada bitirelim.
Evet. Aynen. Bu video burada bitsin arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.